İsrail'in dokuz Eylül'de saldırdığı Katar'ın Başbakanı Al Thani, İslam İşbirliği Teşkilatı Arap Ligi zirvesinde, İsrail'in saldırılarını kınayarak uluslararası toplumu çifte standart uygulamaktan vazgeçmeye çağırdı. Katar Başbakanı ve Dışişleri Bakanı Şeyh Muhammed bin Abdurrahman Al Thani, Katar'ın başkenti Doha'da düzenlenen İslam İşbirliği Teşkilatı Arap Ligi Olağanüstü Ortak Zirvesi Dışişleri Bakanları toplantısında konuştu. İsrail'in dokuz Eylül'de Doha'ya düzenlediği saldırıya değinen Al Thani, İsrail'in saldırısını devlet terörizmi olarak nitelendirerek İsrail'in hiçbir kırmızı çizgisi olmadığını belirtti. Al Thani, zirveye katılan Arap devletleri, İsrail'in barbarca saldırısını kınadığı ve Katar'ın egemenliğini korumak için alacağı yasal önlemleri destekledi. Bu saldırı B M şartına aykırıdır, dedi. İsrail'in saldırısına sert ve kararlı önlemlerle karşılık verilmesi gerektiğini ifade eden Al Thani, uluslararası toplumun çifte standardı terk etme ve İsrail'i işlediği tüm suçlardan sorumlu tutma zamanı geldi. İsrail, Filistin halkına karşı onları zorla vatanlarından uzaklaştırmayı amaçlayan sürekli soykırım savaşının ne kadar sahte gerekçeler sunulursa sunulsun, başarıya ulaşamayacağını bilmelidir. İsrail hükümeti öneri üstüne öneriyi reddetmeye devam ederek, kendi halkı da dahil olmak üzere bölge halklarının karşı karşıya olduğu savaş çemberini kasıtlı olarak genişleterek ciddi bir riske soktu, dedi. Al Thani, İsrail saldırısının A B D ve Mısır'la birlikte Gazze şeridinde ateşkes için yürüttüğü arabuluculuk çabalarını engellemeyeceğini ifade etti.